Köşede dur sen.
Hocam buraya bakın.
Karacaoğlan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Elmas Arıkan 11A sınıfı öğrencisiyim. Ya hasta ve yaşlı bakım bölümü öğrencisiyim. Sağlık için adım at kapsam projemizde bizim için çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Ben Karacaoğlan MTL Hasta ve Yaşlı Hizmetleri Alan Şefi Fatma Beklen. İlçe Sağlık Müdürlüğü ile iki proje yürüttük. Birincisi Sağlığa Adım At projesi, diğeri de Yaşlı Nesil ve Genç Nesil El Ele Gönül Gönüle. İki projeyi de yürütmekten gerçekten gurur duydum bir öğretmen olarak. Çünkü öğrencilerim çok mutlu. Aynı zamanda İlçe Sağlık Müdürlüğü personellerinden de destek aldığım için de ayrıca mutluyum. Yaşam için aslında Sağlığa Adım At projemiz kapsamında yaşamın içine, günlük yaşamda öğrencilerimi fiziksel aktiviteye teşvik etmekte amacım. Yani derslerimizde bile ilk başladığımızda biz solunum egzersiziyle başlıyoruz ki akciğer kapasitelerini daha çok arttırmak amaçlı. Ve öğrencilerimden geri dönüt olarak güzel dönütler alıyorum. Spor salonuna yazılan öğrencilerim, günlük yürüyüş anlamında yürüyüş yapmayıp hocam yeni yürüyüşe başladım ya da haftanın 3-4 günü yürüyüş yapıyorum şeklinde geri dönütler alıyorum. Gerçekten gurur verici proje adına. Diğer projemize gelecek olursak hasta ve yaşlı projemiz, yaşlı ve genç nesil el ele gönül gönüle. Ziyaret ettiğimiz yaşlarda farklı problemler tespit ettik. Mesela şeker hastalığından haberdar olmayan bir yaşlımızın rastgele şekerine baktığımızda 650'lerde şekeri çıktı ve hemen aile hekimini aradık. Sonrasında da şeker hastası olarak tespit edildi. Diyabet hastası şeklinde. Şu an ilaçlarını da kullanıyor. En son ziyaret ettiğimiz yaşlıda da şöyle bir şey tespit ettik. Esengül Hanım da bize eşlik etti. İlçe Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi sorumlusu.
Yaşlımızı bir ay öncesinde ziyaret ettiğimizde herhangi bir sıkıntı yoktu. Bir ay sonrasında ziyaret ettiğimizde ciddi anlamda problemleri vardı. Konuşma bozukluğu, yürümede bozukluk, nörolojik muayenesinde sıkıntılar ve yaşlımızı hızlı bir şekilde acil servise yönlendirdik. Acil serviste de beyin kanaması olduğu tespit edilip yoğun bakıma kaldırıldı. Şu an Adana'da Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımda yatıyor. Bu tür problemleri olup güzel dönütler aldığımız ve yaşlara ya da hastalara yardım ettiğimiz için gerçekten mutluyuz. Öğrencilerim de ders içeriklerini günlük yaşama yansıttıkları için de mutluyum. Yani hastaya bakım yapma konusunda sadece atölye içerisinde maket üzerinde biz uygulama yapmıyoruz. Aynı zamanda ziyaretlerde tespit ettiğimiz yaşlarımızın bakımlarını da yapıyoruz. Yani yatak yarası bakımı gibi ya da yaşamsal bulgularına bakıyoruz. Gerçekten gurur verecek kendi adıma ve öğrencilerimden güzel dönütler aldığım için de ayrıca mutluyum.
Hadi görüşürüz.